Selim hocam, siz biraz gergin misiniz acaba? Yani sakin olun, panik yapmayın ya.
Gergin mi? Nereden çıkardınız gergin olduğumu?
Yani ne bileyim sanki böyle gerildiğinizde biraz elinizle kolunuzla oynuyorsunuz gibi.
Oo, bayağı dikkatliymişsiniz. Ya evet, gergin olduğumda böyle saçmalıyorum ellerimle <laughs> falan. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz artık şu sizli bizli konuşmayı bıraksak mı? Ne diyorsun?
Tamam, tabii ki Selim hocam.
Selim.
Tamam, Selim.
Aa, afiş kaldı.
Onu da yapalım, evet. Köşelerde bantlıysa.
Tamam.
Abi iyi mi değil mi? Nereden öğreneceğiz?
Ya oğlum bir şey olmamıştır. Tamam ben de başta biraz panik yaptım ama oğlum bir şey olsa duyardık. Sakin ol.
Ben senin kadar gevşek olamıyorum, kusura bakma.
Tamam bir sakin olun, çenenizi kapatın. Tüm okul öğrensin mi istiyorsunuz?
Neden bahsediyorsunuz siz? Hangi kızmış o?
Bir şey yok canım ya. Biz Feriha'yı merak ettik de onu konuşuyorduk. Günaydın.
Feriha mı? O kim?
Boş ver ya, önemli biri değil. Hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın. Aa, bu sınıfın hali ne?
Ben de anlamadım ama anlaşılır birazdan.
Tahtaya baksanıza.
Aa, sınıfa yeni bir soluk gelmiş.
Ha, bir bu eksikti.
Siz ne halt yediniz yine?
Selam arkadaşlar.
Hocam, pardon ama yargılanıyor muyuz? Ne oluyor?
Bir nevi öyle. Şimdi bugün sizle değişik bir şey yapacağız. Dersimizi bir oyun üzerinden işleyeceğiz. Dersimizin konusu zorbalık, gördünüz. Biz şu anda bir zorbalık mahkemesindeyiz. Yani zorbalığın konu olduğu bir canlandırma yapacağız. Bunun için zorbaları oynayacak 3 tane oyuncuya ihtiyacım var. Kimler oynamak ister? Hı? Yok mu aday?
İyi, o zaman ben seçiyorum. Melih, sen oynar mısın?
Şimdi.
Anlamadım.
Oynarım hocam.
Gel. Can, ikinci zorbayı oynar mısın? Ozan, gel. Üçüncü zorba sen olacaksın.
Sırf merakımdan kabul ediyorum hocam. Yoksa menajerim asla izin vermez böyle şeylere. <laughs> Ama bir oyuncu her rolü oynamalıdır, öyle değil mi?
Evet. Şimdi de mağduru oynayacak bir arkadaş lazım. Kim oynar?
Kaydırakta yapamadığı sükseyi oyunculukta yakalamaya çalışıyor.
Gel Emineciğim şöyle. Şimdi de mağduru savunacak bir avukat lazım.
Hocam zaten Emine'nin bir avukatı var. Ekim.
Hadi gel Ekim.
Aa hocam hiç adil değilsiniz ama. Ben de bir avukat talep ediyorum.
Aa, doğru söylüyorsun. Tabii hakkındır. Hadi o zaman sen seç avukatını.
Melisacığım, beni canla başla savunacağına adım gibi eminim.
Tabii ki. Peki senaryo nedir? Tam olarak ne yapıyoruz yani?
Senaryo yok. Doğaçlama yapıyoruz. Zaten gerek de yok. Çünkü herkes en iyi bildiği şeyi yapacak. Sen bir zorbasın. Sizler de karar verenler olarak adil olacaksınız. Anlaştık mı? Evet Emineciğim. Varsayalım bir zorbalığa maruz kaldın. Anlatır mısın bize? Neler hissettirdi bu sana?
Çaresiz hissettim hocam. Çok utandım.
Kimseye anlatmadın mı peki?
Hayır, anlatmadım. Çünkü korktum.
Niye?
Tekrar yaparlar diye.
Peki. Şimdi sana dönelim. Neden yaptın?
Ben bir şey yapmadım, suçsuzum.
Tamam oğlum, oyun oynuyoruz zaten. Zorba olduğunu düşün yani.
Bence zorba arkadaş şaka yapıyordu. Amacı kötü değildi, sadece eğlenmek istedi.
Böyle şaka mı olur? İnsanların canını yakarak eğlenemezsin.
İtiraz ediyorum. Birisinin espri anlayışının olmaması müvekkilimin suçu değildir.
Espri gülmek için sözlü yapılan bir eylemdir. Fiziksel ve psikolojik işkence espri değildir.
Emine Hanım da hayatı bu kadar ciddiye alıp dramatize etmese bu üç kişiyle birlikte gayet güzelce eğlenebilir. Hatta siz bile avukat hanım.
Ben sizler gibi aşağılayıp eğleneceğime, hatta insanların canına kastedeceğime somurturum daha iyi.
Sessiz olun! Mahkemede olduğumuzu unutmayın.
Müvekkilime yapılanlar ortada. Kendisi düpedüz bu üç şahıs tarafından zorbalığa uğradı. Hem de defalarca.
Hayır, suçlamaları kabul etmiyorum. Ayrıca neye göre zorbalık, öyle değil mi? Ben de kabul etmiyorum.
Ben de.
Şş, oturun yerinize bakayım. Sizler değil, arkadaşlarınız karar verecek. Hadi oturun. Arkadaşlar, siz bu üç zorbanın masum bir insanı dolaba kilitleyip ona zarar verdiğini düşünüyor musunuz? Soru bu. Evet diyenler.
Arkadaşlar, karar vermeden önce unutmayın ki sessiz kalmak suça pasif ortaklık etmek demektir. Eğer siz ses çıkartmaz, tepki koymazsanız zorbaları sadece cesaretlendirirsiniz. Ayrıca unutmayın. Bir gün içinizden biri de bu zorbalığın kurbanı olabilir. Lütfen karar verirken bunu da değerlendirin.
Evet, duydunuz Bahar hocanızı. Tekrar soruyorum. Evet diyenler. Oy çokluğuyla suçlu bulunmuşlardır. Şimdi zorbalık suçu işlediği kesinleşmiş olan bu üç arkadaş için karar verme zamanı.
Hocam hadi kesin cezamızı da gidelim biz de.
Yarın sabah hepinizi dersten bir saat önce aşağıda bahçede bekliyorum.
Hadi dağılın.
Herif resmen bizimle şov yaptı.
Onun şovu bize değil. Baksana nasıl gülüyor Bahar Hoca'ya.
Belli belli bunlar olmuşlar.
Tencere kapak.
Biraz daha benimle uğraşırsa bunları birbirine öyle bir çarpacağım ki çıkacak ses tüm okulda yankılanacak.